Bir müze. Gece yarısı. Alarm sistemleri devrede, kameralar her köşeyi gözetliyor, görevliler yerlerinde. Ama o gece Boston'ın kalbinde hiçbir şey fark edilmedi. Sabahın ilk ışıklarıyla gelen ekip, duvarlardaki çerçevelerin boş kaldığını gördüğünde, tarihin en büyük sanat soygunlarından birinin perdesi aralanmıştı. Bu sadece bir hırsızlık değil, çözülemeyen bir sır, lanetli fısıltılarla dolu bir gizemdi. Tarih on sekiz Mart bin dokuz yüz doksan. Yer, Boston'daki Isabella Stewart Gardner Müzesi. Saat sıfır bir yirmi dört. Polis üniformalı iki adam kapıda belirir. Gürültü şikayeti aldık derler, seslerinde soğuk bir profesyonellik. Güvenlik görevlileri rutin bir kontrol sandıkları bu ziyarete kapıyı açar. Ancak birkaç dakika içinde kendilerini kelepçelenmiş ve etkisiz hale getirilmiş bulurlar. İçeri girenler sıradan soyguncular değil, adeta gölgelerdi. seksen bir dakika boyunca müzenin koridorlarında sessizce dolaştılar. Alarmlar susturulmuş, kameralar kör edilmişti. O gece ne G P S sinyali alındı ne de kamera kayıtları düzgün bir görüntü verdi. Sanki müze o kısa süre için zaman ve mekanın dışına itilmiş, bir boşlukta kaybolmuştu. Bu kusursuz plan her suç araştırmacısının zihnini kurcalayan bir soru işareti bıraktı. Kimdi bu hayaletler ve nasıl bu kadar iz bırakmadan ortadan kayboldular? Çalınan on üç eser sadece maddi olarak değil, anlam olarak da devrim niteliğindeydi. Rembrandt'ın The Storm on the Sea of Galilee tablosu sanatçının tek deniz manzarasıydı. Fırtınanın ortasında kaybolan bir gemi adeta gelecekteki kaderini fısıldıyordu. Vermeer'in The Concert eseri bugün iki yüz elli milyon doları aşan değeriyle sessizliğin ve armoninin gizemini taşıyordu. Manet, Flinck, Çin vazoları her biri kendi içinde bir hikaye barındırıyordu. Ancak dikkat çekici olan şuydu. Müzede çok daha değerli eserler varken soyguncular bazılarına dokunmamıştı bile. Sanki biri tam olarak neyi alacağını, hangi eserlerin özel bir enerjiye sahip olduğunu biliyordu. Müze müdürü daha önce şöyle demişti. Bazı eserlerin enerjisi onları taşıyamayacak kişileri yok eder. Gerçekten de bu soygundan sonra müzede çalışan bazı kişilerin hayatları altüst oldu. İntihar eden bir görevli, ormanda kaybolan bir araştırmacı, bu tesadüf müydü yoksa tablolar gerçekten lanetli miydi? Gizem avcıları için bu sadece bir hırsızlık değil, doğaüstü bir vaka olabilirdi. F B I bu gizemi çözmek için on milyon dolarlık devasa bir ödül koydu. Yüzlerce kişi sorgulandı, binlerce ipucu değerlendirildi. Ancak kimse suçlanmadı, tek bir somut delil bulunamadı. Bu, suç dünyasının en büyük bilmecelerinden biri olarak tarihe geçti.
Bir tanık o gece müzenin önünden geçerken garip bir uğultu duyduğunu söyledi. Bir diğeri müzenin penceresinde kırmızı, yanıp sönen bir ışık gördüğünü iddia etti. Bunlar sadece tesadüf müydü? Yoksa sanatın dünyasında bizim bilmediğimiz, algılayamadığımız başka bir kapı mı vardı? Suç araştırmacıları bu tür vakalarda her detayın peşine düşer. Ancak Gardner soygununda her ipucu yeni bir bilinmeze açılıyordu. Faillerin kimliği, motivasyonları, eserlerin akıbeti hepsi bir sis perdesinin ardında kaldı. Bu sadece bir hırsızlık değil, insan zihninin sınırlarını zorlayan, akıl almaz bir olaydı. Kimi sanat tarihçilerine göre bu eserler artık görünmez. Bir efsaneye göre Vermeer'in The Concert tablosu aslında insanın iç sesini bozan, zihni ele geçiren bir armoni barındırıyor. O tabloya bakanların bir süre sonra bilinç kaybı yaşadığı, hatta halüsinasyonlar gördüğü iddia edildi. Ve Rembrandt'ın eseri, denizin ortasında boğuşan bir fırtına. Ama dikkatli bakarsanız tablodaki deniz hiçbir yöne akmaz. Sanki zaman durmuş, an donmuş gibidir. Peki bu sanat eserleri gerçekten kayıp mı? Yoksa başka bir boyuta mı geçti? Belki de onları artık görmek sadece bazı insanlara nasip olacak. Belki de bu eserler sadece birer tablo değil, farklı boyutlara açılan portallardı. Bu düşünce gizem avcılarının ve komplo teorisyenlerinin zihnini meşgul etmeye devam ediyor. Sanatın sadece bir tuvalden ibaret olmadığını, ruhu ve enerjisi olduğunu düşündüğümüzde bu soygunun ardındaki gerçek motivasyon çok daha derin olabilir. Bugün Boston'daki o müzeye giderseniz çalınan tabloların boş çerçeveleri hala sergileniyor. Çünkü müze yönetimi inanıyor. Sanat geri döner. Çünkü sanat asla yok olmaz. Ama biz soruyu soralım. Bu hırsızlık gerçekten para için mi yapıldı? Yoksa sanatın büyüsünü, enerjisini sonsuza kadar kontrol etmek isteyen birileri mi var? Belki de bu eserler yanlış ellere geçtiğinde dünyayı değiştirebilecek bir güce sahipti. Bir gün bu sır çözülecek mi? Belki de bu videoyu izlediğiniz an bir ipucuna daha yaklaştık. Belki de bu gizemli hikaye sizin zihninizde yeni bir kapı aralayacak. Bu tür çözülemeyen vakalar bizleri düşünmeye, sorgulamaya ve bilinmeyenin peşine düşmeye teşvik ediyor. Bu gizemli yolculukta bize katılın, kanalımıza abone olun, bu videoyu beğenin ve yorumlar kısmında kendi teorilerinizi paylaşın. Sizce bu soygunun ardında ne yatıyor? Sanat eserleri gerçekten lanetli miydi? Bir sonraki videomuzda Nazilerin çaldığı kayıp tabloların mistik hikayelerine bakacağız. Çünkü bazı sanat eserleri sadece gözle değil, kalple görülür ve ruhuyla hissedilir. Takipte kalın, gizemler sizi bekliyor.